Değerli dostlar, Gündem Özel'de birlikteliğimiz devam ediyor. Vuslat TV ekranlarından bölgemizin bu sıcak konusunu, terör konusunu ve bununla beraber Kürt meselesini konuşmaya çalışıyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Suat Hocam, DTK'nın bu deklarasyonuyla başladık. 3 paradoks var dediniz. Birinden bahsettik. Kazım Hocam'la, Gülgün Hocam'la bir bölümü bitirdik. İkinci paradoks nedir? Buradan devam edelim isterseniz.
Şimdi deklarasyonu ifade ederlerken yayınlarında da konuşmalarında da şöyle bir söylem geliştirdiler. Bu Kürt halkının genel kanaatidir ya da Kürt halkının isteği budur.
Hı hı.
Böyle bir tüm Kürtlerin temsilcisi konumunda kendini koyarak böyle bir deklarasyon dili kullandılar.
Evet.
Ben birinci paradoksta o paradigmanın halk tarafından çok detaylı bilindiğini, bunun içeriğini, muhteviyatıyla ilgili kanaat sahibi olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Bu silahlı bir örgütün sisteme karşı sistemi yeniden dizayn etmeyle ilgili olarak ortaya koydukları bir deklarasyon olarak ben düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Ki takdir edersiniz ki iki seçimde de sürekli konuşulan, tartışılan bir mesele vardı. Anayasa ve başkanlık sistemi.
Hı hı.
Şu an bu eksenden olaya bakarsak işte CHP'de, MHP'de, HDP'de kendi kırmızı çizgilerini, hatlarını belirleyerek bu sistemin dizaynında söz sahibi olmak istiyorlar aslında.
Evet.
Şimdi bunu da geliştirirken bir diyalog çerçevesinde bunu geliştirmiyorlar. Yani oturup siz işte siyasi müzakereler yaparak ya da siyaset bilimi açısından olayı değerlendirerek gerçekleştirilmiyor.
Hı hı.
Herkes işte kendi mahallesinden bağırarak bak ben şunu istiyorum gibi bir edayla bu işi aslında sokak ağzıyla gerçekleştirmek istiyorlar. Bilimle ya da bu işin kitabıyla hiç alakasının olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Mesela halka şu sorulmalı mı? Yani anketörler işte sorunun biçimi ve niteliği aslında amacı da belirler derler. Mesela şunu mu sormak gerekir? Ey halk, siz yeni bir siyaset biçimi geliştiriliyor.
Evet.
Siz bu konuda ne söylüyorsunuz, ne Sizinle ilgili yer almasını düşündüğünüz şey nedir mi sorulmalı. Buna verecekleri cevap halkın, eğer bu halkın bir deklarasyonuysa vereceği cevap farklı olur. Ama halk, ben bir paradigmam var, bu sosyalizmdir, dinle alakası yoktur. Sizin değerlerinizi ben işte bir tarafa koyarak sopayla sizi yönetmek istiyorum sorusuna verecek cevap ayrı.
Evet.
İkinci paradoks buydu. Üçüncü paradoks da, yani aslında metin neyi amaçlıyor? Ben bir çözüm önerisi olarak görmüyorum bu meseleyi. Çünkü devrimci halk hareketi diye bir söylem geliştirdiler ve halktan talebi olmadı.
Evet.
Ben hemen hızlı bir geçmek istiyorum. Bunları izah etmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi canlılık ve motivasyonu ifade eden ya da motivasyon gerçekleştirdikleri iki kesim vardı. Biri gençler, değil mi abi?
Evet.
Bölgede 18 yıl yaşamış bir kardeşiniz olarak kadınlar ve gençler üzerinden yeni bir motivasyon aracı oluşturdular ve o Türkiye'de bitmiş olan o solculuğu yeniden bu iki kesim üzerinden ayaklandırmak ve canlılık kazandırmak istenildi. Ve bildirgede dikkat ettiğimiz yoğunlukta bu iki kesime vurgu var.
Evet.
Ben burada bir şey izah etmek istiyorum. Özellikle bir parantez açmak istiyorum. Olayları izlerken çok üzüldüğüm bir taraf var. 16 yaşındaki çocukların elinde kendi ağırlıklarından daha ağır, manevi olarak daha ağır silahları elinde bulundurarak sokaklarda işte bir merhametsiz ve kuralsız bir şey var, tarz var. Ve filmlerde veya da medyamıza çok yansımayan bu Afrika'daki çocuk ordular aklıma geliyor ve insan hakikaten tüyleri ürperiyor.
Hı hı.
Bu iki kesimi canlılık kazandırmak için yayınlanmış bir deklarasyon olarak nitelendiriyorum. Bir siyaset biçimi, bilimi açısından ben olayı değerlendirmiyorum. Dördüncü bir şeyde bence izah ettik, başkanlık sistemi.
Evet.
Bu artık vazgeçilmez ve halkın da anketlere yansıdığı kadarıyla başkanlık sistemi bir şekilde Türkiye'de bir siyasal sistem olarak gündeme gelecek. Belki de anayasal mütabakatta bu netleşecek yani. Bunu önünde bir engel ya da geciktirme. Özellikle bu barış sürecine engellenen bilen bir alanı vardı. Mesela Suriye olayı üzerinden İran'ın ve Rusya'nın bir PKK üzerinden Türkiye siyasetini, dış politikasını dizayn aslında bir deklarasyon olarak ya da siyaset bilimi açısından olayı değerlendirmenin ötesinde aslında bir şeylerin önüne engel şey yapmak. Bir durum da benim pek anlamlandıramadığım ve çelişki olarak gördüğüm ulus devlet anlayışlarının anakronik olarak ortadan kalktığı, yani çağ dışı bir sistem olarak artık herkesin kabul ettiği bir zaman diliminde bu iki deklarasyon, yani 2007'de ve 2015'te bunun yayınlanmış olmasının ben bir gerçeklilik zemini üzerinde durmadığını düşünüyorum yani. Çünkü ulus devletler bitti. Şimdi Avrupa Birliği gibi işte standartlar, birlikteliklerin oluşturulduğu, her şeye rağmen birlikte olmak için çaba sarf edildiği, ondan sonra bir zaman diliminde bu tarafta insanlar bloklar oluşturuyorlar yani. Belki sınırları farklı ama siyasal düşünceleri, amaçları bir birliktelikler, o kültürel medeniyetlerin bir araya geldiği bir zaman diliminde bölgede bu deklarasyonun yayınlanmış olması bence talihsizlik olarak değerlendiriyorum. Diğer arkadaşlar da bu konuyla ilgili düşüncelerini ifade ederlerse birkaç söz açmış olacaklar.
Evet. Tabii biraz daha açmış olacağız. Bu noktada belki biraz sonra da değineceğiz ama Suat Hocam, aklıma gelmişken gençler, sokaktaki gençlerden bahsettik. Bir diğer problem de şu anki yapılmaya çalışılan hareketin ya da çatışmalara baktığımızda ağırlıklı olarak belli bir sosyal kesimde, maddi açıdan dar bir bölgede yürütülüyor. Hani Diyarbakır üzerinde baktığımızda bir Yenişehir ilçesinde çok bahsetmiyoruz hendekleri.
Evet.
Bu manada neler söylersiniz?
Şimdi ben bir üniversiteyi ve ilk görev yerim benim Doğu'ydu. 18 yıl. Çok güzel dostluklarım oldu orada. Hakikaten hala o halkın o kadim değerlerini taşıyor yani. Bence Doğu Batı'dan daha böyle köklü ve şey yapabilen, gerçekliliği olan ve sarılan bir şey var.
Evet.
Bir kültürel bağlılık var bu anlamda temel değerlerine. Ben özellikle şeye dikkat etmek istiyorum. Şimdi sokakta bir yaşam tarzı inşa ediliyor aslında.
Evet.
Yani eğitimsiz, bu önemli. Yani düşünemeyen, kognitif bir algı operasyonuna tabi tutulduklarını düşünüyorum.
gençlerin ve biz kaybediyoruz aslında. Yani yeniden düşünebilen, irade koyabilen, değerlerine sahip bölgedeki gençlerimizi yeniden o kognitif, yani kendisine ait olmayan ama bilinçaltı yönetimiyle beraber harekete geçirilen bir zihinsel bir dönüşüm.
Hı hı.
Bundan bir an önce gençlerimizi kurtarmamız gerekiyor. Yani savundukları şeylerin bütün detaylarını kendileri bilmeliler bu anlamda. Ve ben bu anlamda savaşın ya da kaosun, kargaşanın, hendeğin hangi kesim üzerinde cereyan edeceğini çok fazla düşünmemekle beraber gençlerin bu anlamda kullanılmış olmasına ben üzülüyorum.
Evet.
Geçen bir ihtiyarın önemli bir vurgu, onu vurgulamak istiyorum. Diyor ki ben 60 yaşına, 70 yaşına kadar, biliyorsunuz işte Şahin abi o konuyu daha iyi bilir. Bir mecliste gençler ihtiyarların belli bir yaş grubunun üzerinde söz sahibi değillerdir.
Evet.
Yani kendilerine görüş beyan etmeleri istenmeden tek cümle kullanmazlar.
Hı hı.
Böyle bir haktan bahsediyoruz. Ama o gün bir amcanın, bir yaşlı amcanın bir ifadesi, bunları göreceğime ben ölseydim daha iyiydi. 70 yaşındayım, 17 yaşındaki bir genç tarafından tartaklandım. Bu feryada, bu vicdana bütün insanların cevap vermesi gerektiğini düşünüyorum ve bu gençlik bizim. Dolayısıyla bu gençliği yeniden değerleriyle nasıl buluşturacaksak herkesin oturup bu konuyla ilgili epey bir çalışması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Tabii bununla beraber hendeklerin kazıldığı bölgelerde tesadüf değil tabii ki. Onu da özellikle seçiyorlar.
Kesinlikle tesadüf değil. Ben burada şey var.
Evet.
Yani şok doktrin.
Hı hı.
Yani bir şok oluşturalım. Ortada bir pasta olursa yeriz.
Evet.
Yoksa çok bilinçli bir eylem olduğunu da düşünmüyorum yani.
Evet.
Geçecek yani.
Evet, burada Gürgün Bey'e döneceğim ben tekrar. Çünkü biraz daha kopuşu arıyoruz. Şimdi DTK'nın yayınladığı deklarasyona baktığımızda bugün Suat Hocam'ın ifade ettiği gibi demode olmuş belki de. Daha doğrusu 19. yüzyılda ortaya çıktığında da zoraki bir şekilde ulus devlet, hani bir ideoloji aslında halktan çıkıp gelen değil. Yani bu burada Türkiye'de Türkler bunu isteyerek bu devleti oluşturmadı. Bir özel örnek verecek olursak. Dayatılan bir ulus devlet mantığı var. Bir böl parçala yönet taktiği var. Bu manada siz ilk bölümde bir Osmanlı'nın dağılımı kelimesinden ziyade Osmanlı'nın tasfiyesi dediniz.
Evet, Osmanlı'nın tasfiyesi.
Bu nedir ve ulus devletin o tarihte bu coğrafyaya girdiğini düşünürsek belki irdelenmesi gereken konu neden tasfiyesi?
Tabii Batı'dan bahsettiğimiz zaman Batı'nın kendi içerisinde yaşamış olduğu bazı süreçler var. 15. yüzyılda coğrafi keşifler diye isimlendirilen, aslında coğrafi işgaller olan Avrupa'nın Batı Haçlı İttifakı'nın dünyayı kendi babasının çiftliği, bir köy ve o köyü yönetmek üzere yola çıkmış olan bir barbarlardan bahsediyoruz. Yani bir kere bu hakikati görelim.
Evet.
Reform, Rönesans, reform, aydınlanma ve sanayileşme süreçlerinden sonra Batı dünyası tamamen bir kapitalistleşme sürecine girdi.
Evet.
Kendi kültürel coğrafyası anlamlılığı içerisinde kapitalistleşen güçlü bir sermaye sınıfının ortaya çıktığı Batı coğrafyasında bir takım sendikal hareketlerin kapitalist sisteme tepkide bulunması kendi içerisinde gayet anlamlı. İşte sınıf çatışmalarından bahsedilir. İşte Marx'ın teorisinden, Hegel'in teorisinden. En basitinden şu an kullanmış olduğumuz, üzerinde tartışma yürütülen öz yönetim kavramı dahi Batı'ya ait bir kavramdır.
Evet.
Yani bu coğrafyanın değerleriyle, bu coğrafyanın kökleriyle izah edebileceğimiz bir kavram değildir. Yani Batı'nın kendi bilgi sistematiği içerisinde üretilmiş olan bir kavramdır. Bu kavramın fikir babası da Joseph Proudhon diye bildiğimiz anarşizmin kurucularından olan işte 1850'li yıllarda ortaya çıkan bir kavram.
Yani devletsizlik.
Tabii yani anarşizm devletsizliktir. Yani hiçbir kamu otoritesini, hiçbir otoriteyi kabul etmemektir. Şimdi öncelikle şunu vurgulamak lazım. Yani bizim bugünü anlamamız için tarihi bir derinlikten hareket etmemiz gerekiyor. O tarihsel perspektifi, o 1000 yıllık tarihsel kardeşliği anlayabilmemiz için Osmanlı'nın neden tasfiye edildiğini ve bu sürece nasıl geldiğimizi de anlamlandırmakta zorlanırız. İşte en basitten bugün Kürtlerden ve Kürdistan'dan bahsedilirken tırnak içerisinde Kürt kelimesine ve Kürdistan kelimesine yabancı bir Türkiye halkından bahsediyoruz.
Evet.
Bugün Kürtlerin hakkını savunduğunu iddia edenler gerek sol cenahta olsun, Türkiye solu olsun, gerekse Kürt solu açısından olsun ya da işte bugün elinde silah alıp da hendek kazan, heval ve hendek siyaseti yapan, barikat siyaseti ortaya koyanların Kürdistan'ın tarihini ne derecede bildikleri de ayrı bir tartışma konusudur. Şimdi öncelikle şunu anlamak lazım. Yani Osmanlı'nın tasfiyesi dediğimizde 19. yüzyılların başında İngilizler, yani İngiliz emperyalizmi Osmanlı'yı tasfiye etmek için bir Orta Doğu kavramını üretti. Bakın bu çok önemlidir. Bu kavramların hepsi, kavramsallaştırmaların hepsi öz yönetim olduğu gibi bunların hepsi bir algı operasyonudur, bir bilinç inşa etmedir, bir zihin yıkama ve bunun üzerinden siyasal, politik, ekonomik, eğitim ve sağlık aklımıza gelebilecek olan bütün alanlarda yeni bir toplumsal inşayı gerçekleştirmektir. Peki biz burada kendimiz olarak kalabiliyor muyuz?
Batı'nın paradigması çerçevesinden olaya baktığımız zaman biz kendimiz olarak kalamıyoruz. Bugün öz yönetim kavramı dahi biz kendi coğrafyamızda kendi hakkımızı ararken Batı'ya ait kendi sosyal, siyasal, politik şartları içerisinde Batı'nın üretmiş olduğu bir kavramla hak arıyoruz. Bakın bu büyük bir sapmadır. Bu büyük bir tarihsizlik, bu büyük bir köksüzlüktür aynı zamanda. Biz acaba bugün haklarımızı ararken kendi coğrafyamıza, kendi kültürümüze, kendi değerlerimize, kendi inançlarımıza uygun kavramlar üretip bunun üzerinden hak iddia edersek acaba birbirimizi daha iyi anlamaz mıyız?
Tabii ki.
İşte burada birbirimize yabancılaşma ortaya çıkmaktadır.
Evet.
Başka bir kültür hafızasına, başka bir medeniyet coğrafyasına, başka bir uygarlığa ait olan bir takım siyasal, politik, ekonomik doktrinlerle, öğretilerle kendi coğrafyanızda hak talebinde bulunuyorsunuz. Bakın bu şuna benziyor. Antalya'da işte yetişen bir muz ağacını getirin, Ağrı Dağı'nın eteklerinde eksi 30 derecede yetiştirin. Şimdi Suat Hocam bahsetti, yani bu maya tutmaz. Gerçekten tutmaz. Evet, Kürtler 200 yıldır, 200 yıldan daha öncesinde 1700'lü yıllarda hatta İran Sasani Devleti'nin uygulamış olduğu zulümlerden tutun da Osmanlı'nın tasfiye sürecine kadar ulus devlet sürecinde Türkiye'de görmüş olduğu kıyımlara, acılara, mazlumiyetlere ve mağduriyetlere baktığımız zaman Kürtlerin burada büyük bir haklılık paylarının olduğu inkar edilemez bir gerçektir. En basitinden şu bir uç örnek verelim. Yani 93 Harbi'nde, Osmanlı-Rus Savaşı'nda 93 Harbi'nde Zilanda aşireti Kafkaslar'da Osmanlıların safında yer alırken 1930 yılında aynı Zilanda aşireti Zilan Deresi'nde katliama tabi tutuldu bu ulus devlet mantığı içerisinde.
Evet, pek bilinmez.
Yani o günün gazetelerinin birisinde hepimizin malumu Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde şu var. Yani tayyarelerimiz Zilan'da, Ağrı'da Şakileri yani isyancıları tasfiye etti, temizledi ve Zilan Deresi oluk oluk kan aktı. Şimdi Zilan'da 15 bin tane Kürt katledildi 1930'lu yıllarda. Biz bu acıları tekrar gündeme getirerek bir mazlumiyet ve mağduriyet edebiyatı yapmak istemiyoruz. Ama bugün bu tarihsel derinliği de bilmemiz gerekiyor. Bunun toplumun bilmesi gerekiyor. Eğer gençlerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız, evlatlarımız, büyüklerimiz bu tarihsel derinliği yakalayabilirlerse, bunun üzerine bir tarih bilinci, bir birlik oluşturulabilirse ancak biz bir birlikte yaşama kültürü üretebiliriz. Aksi takdirde herkes olayı kendi ideolojik, kendi dinsel, kendi bulunduğu zemin çerçevesinden okumaya çalışıyor ki bu da Kürtlerin yaşamış olduğu sorunlara ve tarihsel gerçeklerle bağdaşmıyor.
Üreteceğiz, sorunu ondan sonra çözeceğiz gibi bir Şeyde öngörü de eksik olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Ben kaldığım yerde bu barış sürecini şey yaparken Kandil'den Kobani'ye karargahın kaldırıldığını düşünürken yine bir kavramsallaştırmanın Rojava diye bir kavram, Gürgün Hocam'ın dediği gibi Rojava kavramı da tamamen uyduruk bir kavram.
Evet.
Uyduruk derken kendi siyasi bakışları açısından bir zemin doğrusu hazırlıyor ama ne coğrafik, nerede durduğunuza bağlı. Yani işte İngiltere'de durursanız Arap Yarımadası Orta Doğu olarak tanımlar. Ama İstanbul'da durursanız Orta Doğu kavramı anlamsızlaşabilir meseleye bakarsanız.
Evet.
Şimdi biz de bu anlamda nerede durduğumuz, neye göre bu coğrafik terimleri ya da sosyolojik terimleri kullanıp tanımladığımıza bağlı. Ama kim bunun şeyini yaparsa, PR'ını yaparsa, gündeme sokarsa ve çok kullanılır hale gelirse o artık üzerinde anlaşmanın sağlandığı bir kavram haline geliyor süreç içerisinde. İster istemez bu kavram üzerinden konuşmaya başlıyorsunuz. Artık bir süreçten sonra da o kavramın güçlülüğüne ve doğruluğuna bağlı olarak da tarihe mal oluyor.
Evet.
Ben meseleyi öyle okumaktan ziyade yine barış sürecinin niçin kim tarafından bozulduğunu, sürecin nereye doğru evrildiğini biraz da konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Bahsettiğimiz şekliyle Gezi süreciyle beraber Suriye'deki sürecin de evrilmesi, Yunanistan'da Çipras'ın iktidara gelmesi, Komünist Partisi'nin iktidara gelmesi tabiri caizse bizim Türkiye'deki solcuların duygularını depreştirdi.
Partisinin iktidarı. Hı hı.
Nostaljik iştahını da kabarttı.
İştahını da kabarttı değil mi?
Bir model nostaljik olarak Rojava devrimi diye bir devrim kavramı üretildi. Bu devrim kavramı üzerinden kendisini feshetmiş birçok sol örgüt, işte MLN, KP, bilmem işte TİKO ya da başka şeyler buralarda yaz kampları gibi milletin yaz kampına gittiği gibi Kobani'ye ya da oradaki diğer kantonlara şeylere gittiler.
Evet.
Kamplara gittiler, hazırlıklar yaptılar. Bu nostaljik devrimi bir yerden sonra da elbette bir yerde yaşayacaklardı bu gençler.
Hı hı.
Ya da bu gençleri bu heyecanı yaşatmak için birileri bir hesap peşindeydi. Bu anlamda biraz önce bahsettiğim o 1000 yıllık tarihten Kopan eski PKK'nın içerisindeki o çekirdek Marksist ve Alevi kesim yeni bir eksene ram oldu. Bu eksen nereydi? Rusya, İran, Suriye ve Irak'tı.
Evet.
Bu eksen Suriye üzerinden yeni bir siyaset, yeni bir tarz işletiyorlardı. Bu anlamda İran'dan, Kuzey Irak'tan ya da Kürdistan bölgesinden, Suriye'den ta şeye kadar akacak bir enerji hattı, bir ideolojik hat ya da Hizbullah'a İran'ın kendi ideolojik aktarımını, silahlarını taşıyabilmesi için bir hat peşindeydi. Bu anlamda Esad'la beraber Esad'ın terk ettiği, daha önce kimlik vermediği Kürtlere belli kantonları teslim ederek onların bu demin bahsettiğim ideolojik devrim duygularını yaşatma fırsatı tanındı. Bu anlamda işte artık PKK masadan, barış masasından ayrılmak için kendisine yol arıyordu. Suriye'deki bu çizilecek sınır hattındaki o bölgedeki şey Türkiye'nin kırmızı çizgisi haline geldi ve Türkiye'nin buradaki Kürt ya da PKK'nın üretmiş olduğu ya da topyekün işte Gezi'yle birlikte üretilen bu aklın siyasetini kabul etme şansı zayıfladı ve hiç kabul edilemez hale gelince artık bir zamanlar işte Salih Müslim Türkiye'ye gelip gitti falan derken anlaşılabilecek bir zemin yakalanmayınca topyekün İran'ın ve Rusya'nın kucağına PKK düşmüş oldu.
Evet. O zaman bu manada hani bahsi geçen çözüm süreciyle alakalı masayı Ankara devirdi gibi şeyler havada kalan içi boş şeyler. Aslında niyet masayı devirmekti. Buna zaten bir bahane aranıyordu ve en ufak bir noktada çözüm sürecinden, barış masasından kalkmak için fırsat kolluyorlardı. Bunu söyleyebiliriz.
Bu barış sürecini İran'da, Rusya'da, Amerika'da hiç kimse çok da gönüllü, çok da taraftar değillerdi.
Değil, evet.
Ama bir yerden sonra Suriye'deki sorun PKK'nın Rusya blokuna ve İran blokuna geçmesiyle birlikte orada dengeler tamamen değişti ve artık süreç tersine işletmeye, karargahın demin dediğim gibi şeyden
Evet. Bir nevi
Kandil'den şeye taşınması ve PKK'nın fabrika ayarlarına dönmesiyle birlikte eski Marksist-Leninist katı örgütlenme modeline geçti ve bu Rojava'da ya da kantonlarda ürettikleri siyaseti Türkiye'ye taşırarak aslında İran'ın ve Rusya'nın Türkiye'yi meşgul edip Suriye üzerindeki Türkiye'nin hakimiyetini, Türkiye'nin siyasetini zayıflatmak, içeride bir şekliyle yani işte 20-25 tabii taşeron vesayet savaşlarını artık yürütmeye başladı.
Yani bir nevi PKK bir dolgu malzemesi olarak kullanmaya devam ediyor. Evet. Evet.
Gerçek manada barış masasından kalkılarak ya da şeydeki menfaatlerin çatışmasıyla birlikte, Suriye'deki menfaatlerin çatışmasıyla birlikte masayı bir nevi devirmiş oldu.
Evet. Burada bir reklama gitmemiz gerekiyor efendim.
Tamam.
Konu bölünmesin diye hemen söylüyorum.
Ama yarım kaldı.
Siz de devam edelim.
Evet.
Bir sonraki bölüme.
Teşekkür.
Kıymetli izleyenler, hemen reklamlara gidelim. Daha sonra Kazım Bey ile çözüm süreciyle kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Sevgili hanımlara.